Akciğer kanserine aşı tedavisi son zamanlarda özellikle Güney Amerika'daki bir takım yayınlardan sonra çok popüler oldu. Ancak bu bahsedilen aşı ve benzer diğer immünoterapi tedaviler ülkemizde de var. Yani buradan Küba'ya gitmeye pek gerekli olduğunu düşünmüyorum. Oradaki bütün tedavi seçeneklerinin tamamı Türkiye'de de var. Ve bunların bir kısmı da hatta Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz olarak bile karşılanıyor. Ama önemli olan hücre tipinizdir. Hücre tipinden sonra onun moleküler ve genetik analizleri yapılır hücre tipinin ve bu tür tedavilere ya da diğer en etkili tedavi neyse ona göre bir planlama yapılır. Yani akciğer kanserinin herkese aynı tedavisi yoktur. Her hasta için bireyselleştirilmiş tedavi yapıyoruz. Kimine ameliyat yapıyoruz, kimine hem ilaç hem ameliyat yapıyoruz, kimine ışın tedavisi, kimine immünoterapi, kimine aşı tedavisi. Sonuçta bu bir standart tedavi olan bir yaklaşım değil. Her hasta için en ideal, ona en yararlı olabilecek olan tedaviyi saptayıp onu uyguluyoruz.